Herkese merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür ben de çok çok iyiyim. Ee, bakın yine bir misafir çocuğu sorunuyla karşı karşıyayım efendim. Ee, şöyle bakın, görüyorsunuz kurumuş bir leke, ee, çikolata lekesi. Ee, çok zorlu bir leke aslında ama ben bunu yine şöyle parlatıcı ile çıkaracağım efendim. Ee, onun dışında yine yanıma şöyle bir durulama suyu aldım. Ee, ve şöyle bir spatula ile e, suyu kazıyacağım efendim. Yani kurutacağım bu halıyı efendim. Ee, şimdi hiç vakit kaybetmeden e, başlamak istiyorum videoma. Şöyle döküyorum. Gelişi güzel. Bakın daha dökerken, daha dökerken leke kayboluverdi. Ee, bu bembeyaz bir halı. Yani görmüş olduğunuz üzere çok şükür ki neyse ki e, parlatıcı var diye diyorum efendim. Ee, şuraları da sıkayım birazcık. Oraları da beyazlatması maksadıyla. Ee, çikolatayı yemiş çocuklar. Onu da bir güzel. Tabii ki bir tek misafir çocuğunun suçu yok bu işte. Ee, benim çocuklarım da sağ olsunlar halletmişler buraları. Bu bembeyaz bir halı. Şöyle gelişi güzel siliyorum efendim. Ee, şurada da var birazcık koyuluk. Hiç ziyanı yok. Ee, parlatıcım bitebilir. Zaten bitme noktasındaydı. Ee, ben de burada değerlendirmiş oldum. Ee, bu leke, e, daha doğrusu bu e, parlatıcı burada böyle sert sert kalmaması için e, buraya devreye ben burada devreye ben e, suyumu, e, durulama suyumu geçireceğim. Bakın bembeyaz, hemen en ufak bir tozu alıveriyor efendim. Böyle beyaz halılar aslında çocuklu evlerde kullanılmaması gerekiyor ama işte e, vakti zamanında evlenirken bazı şeylere heves edince böyle oluyor efendim. Ama daha sonra çocuk doğduktan sonra e, bizlere her şeyi çok da güzel anlatıyorlar efendim. Öyle olmaz böyle olur diyorlar <laughs> resmen diyebilirim. Yani bu halıyı benim kaçıncı silişim, e, kaçıncı temizlemeye, halı e, yıkamaya verişim. İnanın bilmiyorum. Üstüne üstlük burası, e, bu salonumu ben kapatıyorum. Kapattığım halde bu kadar kirleniyor halım. Hemen de toz tutan bir halı.
Şöyle bakın. Bakın. Sizlere tavsiyem, e, her zaman halı sildikten sonra e, bu işlemi gerçekleştirin. Bakın hem bildiğiniz halıyı kurutuyor, suyunu alıyor. Hem de durulama işlemini çok hızlı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Hani bu işlemi böyle bir spatulanız yoksa e, bıçakla da yapabilirsiniz. Bakın. Bakın şunlar artık e, suyun içerisinde mi olan, bezin üzerinde mi olan e, tozlar. E, işte halı bu kadar beyaz olunca hani beyaz giyme <laughs> leke olur diyorlar ya. Onun kanıtı. Hani bildiğiniz en ufak kiri, lekeyi hemen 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 gösteriveriyor. Şimdi ben bunu biraz daha bir durulama suyu ile halledeceğim. Evet. Bakın. Çok fazla su dökmüşüm. Bildiğiniz kürek gibi alıyor suyu. Bakın parlatıcı köpürmez demeyin. İnanın parlatıcı harika bir köpürüyor. Hani bildiğiniz bulaşık deterjanı gibi köpürebiliyor. Evet. Görmüş olduğunuz üzere çok fena bir su ile karşı karşıyayım. Bu suyu almam lazım. Çünkü alt parke kısma geçecek. Bu da hiç iyi olmayacak. Parkeyi bildiğiniz şişirecek. Aslında o kadar bir su dökmedim ama yine de ne olur ne olmaz. Ve e, sildikten sonraki o e, sert sert olan deterjan görüntüsünü ve lekesini eminim hiçbiriniz sevmiyorsunuzdur, tıpkı benim sevmediğim gibi. E, bir nevi bu onun bir e, hazırlığı diyebilirim. E, bakın hiçbir ama hiçbir e, adı nedir siz söyleyin, deterjana gerek kalmadan ben bu halıyı parlatıcı ile temizleyiverdim. İnanın parlatıcı kadar harika leke çıkartan bir deterjan görmedim. Bakın kupkuru bir hale getirecek şimdi.
Ee, şimdi ben bunu iyice kurulayıp hemen geliyorum efendim. Evet, şimdi ben halımı bir güzel e, köpüğünden, suyundan arındırdım ve geldim. E, şöyle bakın, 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 bakın. Görüyorsunuz su bitti. Ee, yani leke neredeydi ben onu bile unuttum şu anda. Bakın tertemiz oldu. Ee, siz de bu yöntemle hem halınızı bir an önce kurutmuş hem de lekesinden arındırmış olursunuz. Bu lekeyi kesinlikle, e, lekeyi diyorum aman. <laughs> Bu leke temizleme yöntemini kesinlikle deneyin. Ee, şöyle e, bir parlatıcı her şeye yetiyor efendim. Ee, onun yanında şöyle bir e, spatula alırsanız veya e, bıçak da olur. E, o şekilde temizleyebilirsiniz. E, bu şekilde efendim. E, benim size anlatacaklarım bu kadardı. Göstermek istediklerim de bu kadardı. E, sadece bir parlatıcı her şeye yetiyor efendim. Kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum. Her videomda zaten bunu size tavsiye ediyorum. Bakın bu bembeyaz bir halıydı. Ee, çikolata lekesini çıkarıverdi. İnatçı bir lekeydi o leke ve hem de böyle bembeyaz bir halı üzerinde. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, beni takip etmeyi, yorum yapmayı, like bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Kıymetli desteklerinize çok ihtiyacım var efendim. Ee, bunu bilin. Ee, ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.